Evet arkadaşlar, ben Eren Erduran. Hoş geldiniz. Şu anda 5. bölümümüze geçmiş bulunuyoruz. Bu bölümde ne yapacağız? Ne yapabiliriz? İlk önce şu slider gerekli mi gereksiz mi onu bir düşündüm. Ama gerekli gibi. Sadece şu yanlarından biraz uzaması gerek. Onu da göstereyim nasıl olduğunu. Şimdi bunun için slider'ın uzaması neyse. Bu sonraki iş. Biz şimdilik şu nasıl desem bu box yani kutuları düzenleyeceğiz. Kutuları düzenlememiz için ilk önce box yani bu sizin için hepsi aynı zaten. Modüllerdeki bütün kutucuklar aynı. Birini düzelttiğimiz zaman hepsi düzeliyor. Box altında box heading, box content diye ayrılmışlar. Sepete ekle butonları sonraki işimiz. İlk önce biz bu kutuyu düzenleyelim. Başı için ne yapacağız? Yine bu turuncudan yararlanacağız biz. Geliyorum buraya. Box'um nerede benim? Box diyorum. Evet. Şimdi background diyor. Background PNG. Ardından box heading. Şimdi ben bunu image background'a bakayım. Evet, beyaz mı? Beyazımsı griye yakın. Bunu ne yapacağım ben? Geleceğim. Şunları kapatayım. Bunu da kapatayım. Evet, bu aslında olacak. Evet, aynısı. Biraz daha şey olsun ama. Açık renk yapalım yani. Şöyle. Bunu da biraz açık renk yaptığımız zaman tamamdır sanırım. Şimdi bunu yine keseceğim ben. Ctrl S ile PNG diyorum. Background PNG olarak kaydetsin. Evet. Evet. Bakalım değişen ne olmuş.
Değişen hiçbir şey olmamış. Ha bak, burası değişti. Şimdi madem burası değişti, ne yapacağız biz? Biz bunun rengini de değiştirmemiz lazım. Rengi için geliyoruz buraya. Color vermişler mi? Vermişler. FFF yapıyorum. Beyaz olsun. Evet. Rengi de bu oldu. Şimdi böyle bir durumda arka plan rengi ne olacak? Siz söyleyin hadi. Arka plan rengi beyaz olsun değil mi? Evet, beyaz olsun. Ama bir bakalım. Bir kategorilere bakalım. Evet, kategoriler de değişmiş böyle. Şimdi ben bunu böyle yaptım. Arka plan beyaz olsun. Ve şu nasıl desem, şu sepet ekle buton şeysini de turuncu yapacağız. Nasıl yapacağız onu hiç bozmadan? Onu şöyle yapacağız. Alıyorum ben bu buton left ve buton right'ı. Taşıyorum buraya. Taşıdıktan sonra tıkladık buna. Ayarlamalar, ton doygunluk derecesini açıyorum. Sonra bunu turuncuya yakın, yani turuncu olacak şekilde bakıyorsunuz, zaten siz anlarsınız turuncu olduğunu. Evet, bu turuncuya yakın değil mi? Şimdi bunu Ctrl S diyorum. Veya direkt Ctrl S dediğim zaman PNG, evet, evet, taramalı. Şimdi bu değerler bana lazım. Aynısını buna da uygulayacağım çünkü. 180 sonrasında 47, 8, 47 ve 8. Sonra geliyorum, bunu da Ctrl S yapıp kaydedeceğim. PNG buton right, tamamdır, tamam. Taramalı, evet. Şimdi bunu yaptım. Bakalım değişen bir şey olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi değişti. Peki şimdi bu gördüğünüz gibi üstüne geliyor. Mavi oluyor. Niye mavi oluyor? Onu da değiştirelim hemen. Geliyoruz biz buna. İkisini yine atıyoruz Photoshop'umuza. Sonra buna yine ton doygunluk değerini seçiyorum. Bu sefer nasıl olacak? Şöyle olacak.
180 kaçtı unuttum. Aynısını yapacağız yani. 180 47 8 180 47 8 ve Ctrl S yapayım. PNG tamam tamam tamam, evet, şimdi aynısını buna uygulayacağız. Ton doygunluk 180 47 idi sanırım, bir de 8. Evet, Ctrl S yapıyorum. Tamam diyorum. Evet, okey. Okey. Şimdi bakalım değişmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi değişmiş. Güzel oldu sanırım. Siz istediğiniz renkte değiştirebilirsiniz. Şimdi ben bu iPhone, iMac yazıyor ya burada, iPod Classic falan filan, o yazıyı da değiştirmek istiyorum. Komple değiştirmem için ne yapmam gerek? Nereye gittin oğlum? Oraya git. Bir dakika. Şimdi ben bu iMac yazısını alıyorum. Nerede bu? Neyime? Komple bu yazanların hepsini acaba değiştirsem mi diye düşünüyorum. Evet, alayım bunları. Style Sheet'te Ctrl H yapıyorum. Bu renkte olanların hepsini hangi renge döndürsün? Şu renge döndürsün. Bakalım, ilk önce bir deneyelim. Evet, bu renk ideal. Bu renge döndürsün. Tümünü değiştirdi. 7 tanesi çevrilmiş. Tamam diyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım. Neler değişti. Evet. Değişen bayağı şey olmuş. Çünkü mavi olmuş onlar. Halbuki ben mavi olmasını istememiştim. Ctrl F diyeyim. Bu renk neredeydin ya? Kafamı karıştırdın sen. 677. satıra 677. satıra atlıyoruz. Geliyorum. Evet diyorum. Tamam. Şimdi bu A okey.
Şimdi tamamdır sanırım. Ve biz buna ürün ekleyeceğiz. Ürün eklediğimizde sığmayabiliyor. Mesela hemen admin'e gireyim ben. Tema admin. Admin'di. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ile şifremiz. Evet. Girsin bakalım. Acaba bu admin temasını da değiştirebilir miyiz? Yani değiştiririz tabii ki de. Ha, böyle kalsın ya, sorun değil. Şimdi modüllerden sizin için seçtiklerimize geliyorum ben. Düzenle diyorum. Ne ürün var mesela? A diyeyim, Apple, A diyeyim, E diyeyim, B diyeyim, N, M, M, M. Tamam. Kaydet. Mağazaya gitsin tekrardan. Şimdi bakın, böyle bir durumda burada biraz boşluk kaldı. Ben bunun kalmasını istemiyorum. Ne yapacağım peki ben? Geleceğim burada margin ayarlarıyla oynayacağım. Peki onu nasıl anlayacaksınız? Seçeceksiniz şu kutucuğu, gördüğünüz gibi. Bu kaç margin right 20. İndirelim biraz daha. Evet. Oldu. Oldu ama çok şey oldu ya. Öyle değil mi yani? Biraz daha buradan gitmesi lazımdı. Onun için ne yapmam lazım benim? Box product diyor. Width %100. Evet, tamam. Neyse ya. Margin değerini artık şey yaparız. 662. satırda. 662. satır. CTRL G 662 3 diyeceğiz. Tamam. Bakalım şimdi. Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Biraz daha vaktimiz var. Şimdi bunun beyaz olduğunu anladık. Peki şimdi ne yapacağız? Düşünüyorum ben ne yapalım diye. Veya bu videoyu burada bitirelim. Diğer bir videoda görüşmek üzere diyeyim ben. Zaten hemen çekeceğim eğer sorun sıkıntı olmazsa. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.